on dört Mart Salı akşam bizim sohbet günümüz ne arkadaşlar? Salı ve Cuma. Asıl sohbet günümüz Cuma günü. Salı günü yedek sohbet diyoruz. on dört Mart Salı akşamı saat sekizde burada toplanıyoruz arkadaşlar. İsteyen gelsin, istemeyen evinde katılsın. Ne yapacağız arkadaşlar? Salı günü saat sekizde burada evvela hacet namazı kılacağız. Ondan önce iki rekatta tövbe namazı kılarız. Cemaatle kılacağız. İki rekat tövbe namazı, iki rekat hacet namazı kılacağız. Peşine dua edeceğiz. Peşine arkadaşlar o gün okunacak zikirler var. Biz bunları saydık. O gece burada salı akşamı toplu bu şekilde, yani kim gelirse, yani hepiniz gelirseniz sizin faydanıza. Bak bir daha söylüyorum. İlla ki o gece dünya kopacak anlamı değil. O gece yapılan bizim yaptıracağımız o zikirler bir senelik belalardan korunmak için yapılacak. O gece yapacağımız şey. Ben burada işte söyleyeceğim. Buraya gelen kardeşlere tekrar edeceğiz. sekizde hemen zaten akşam namazının peşine yapılıyor.